Oo, benim peşime takılmadı beyler. Aa, köpek de var.
Geç geç, o vuramaz, geç.
Ben geç. Beyler nerede biliyor musunuz?
Bıçak türü malzeme.
Attı mısın o?
Niye?
Ben vurdum ya. Ya git. Aa! Ey! Ey! Abi!
Sana pas yok.
Sana da yok o zaman.
Sen atmıyor ki. Lan nasıl lan?
Sen de. Puh.
<laughs> Niye vurmadın? Niye vurmadın?
Yukarıdan kaçtı.
Oo.
Ananı sikeyim ya. Oğlum bir de sözünü tutuyor. Vallahi döveceğim ben bunu. Aferin lan, iyi oldu gerizekalı.
Lan ne vuruyorsun? Lan git Allah'ın belası.
Ne vuruyorsun lan?
Bir fakir dilenciyim.
Oğlum mal mısın?
Sokak sokak gezerim.
Sus.